Ne nimeti inkar, ne de onu sahibi kar. Nimeti vereni bilip ona hamd etmek kar.
Yar bana bir eglence, aman bana bir eglence.
Hacı Cavcav kimi arar sizce? Haftayı geçiremez beni görmeyince.
Vay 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 kıymetli dostum. Her yerde seni arar dururum. Arada sen de at bir konum. Böylelikle daha rahat bulurum.
Yapılacak çoktur işlerim. Vaktim değerlidir benim. Eğer görüşmek istiyorsan bir hafta önceden bilmeliyim.
<laughs> O kadar yoğunum diyorsun. Bizi boş mu sanıyorsun? Lakin dostu ziyaret değer. Bunu bir kenara yazıyorsun.
Seni kızdırmayı pek severim. <laughs> Hacı Cavcav, iyi ki geldin. Hoş geldin, sefa verdin. Sana bir sorum olacak. Sen bu konuları iyi bilirsin.
Eğer elimden bir şey gelirse, hay hay efendim, baş üstüne.
Bir arkadaşım var sınıfımda. Her şeyi ben bilirim havalarında. Hatasını kabul etmek istemez. Lafı da bırakmaz başkasına.
Kibir zor bir dürtüdür. Sahibini küçültür. Kendi hatasını görmezken başkasınınkini büyütür.
Üzülüyorum o arkadaşıma. Sanki sanırsın Kaf Dağı'nda. Kendini beğeneni sevmezler. Zaten arkadaşsız kaldı o da.
Tevazu insanın cevheri. Kişi yerini ve haddini bilmeli. Toprak gibi mütevazi olan meyve verip eğilmeyi bilmeli.
Doğru dostum, hepimiz insanız. Gurur ve kibiri bırakmalıyız. Sahip olduğumuz güzellikleri emanet bilip öyle davranmalıyız. Haydi bize eyvallah.